Gün içerisinde bize gelen birçok danışmanımız artık hayattan tat almadıklarını, lezzet almadıklarını, hayat neşelerini kaybettiklerini ve artık hayatın pek bir anlamı kalmadığını söylüyorlar. Ama biz biliyoruz ki bu duyguların temelinde yatan en büyük duygulardan bir tanesi ruhun beden gibi yeteri kadar beslenememesidir. Nasıl ki beden yorulduğu zaman 5 ve 8 saat uyuduktan sonra vücudumuz tekrar kendisini yeniliyor, ertesi günü fit bir şekilde yataktan kalkıyorsak ruhumuzun da bir nevi dinlenmeye, nefes almaya ihtiyacı vardır. İşte bu dinlenme ve nefes almak bizim Cenab-ı Allah'ın bize emrettiği ibadetlerle olabiliyor. Tabii ki şükür de bunların içerisinde. Mesela bize gelen birçok danışmanımıza şükür defteri tutmalarını istiyoruz. Belki bu size ilk etapta kulağınıza çok abes kaçabilir. Lakin eğer bunu uygulamaya başlarsanız ne kadar az şükrettiğimizi ve aslında ne kadar da nankör olduğumuzu sizler de daha iyi göreceksiniz. Mesela çok küçük bir örnek veriyorum. Sabah gözlerimizi açtığımız zaman bu bir şükür iktiza eder. Yataktan kalkabilmemiz, lavaboya gidebilmemiz, oradaki ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemiz, üzerimizi giyebilmemiz, başımız üzerinde bir çatı olması, evden çıkıp arabamıza binip işe gidebilmemiz, iş yerindeki arkadaşlarla sohbet edebilmemiz, muhabbet edebilmemiz, bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Fazla zamanınızı almak istemiyorum ama bunların hepsi aslında kendisine göre şükrü iktiza eder. Tabii ki bunun dışında Cenab-ı Allah'ın bizden beklediği birçok ibadetler var. Bunların başında namaz ve diğer ibadetlerimiz. Ama insan kendisine bu ibadetleri ihtiyacını hissetmediği sürece bu ibadetler insana bazen omuzlarına konulmuş bir yük olarak ya da çok zor uyguladığımız ibadetler haline gelebiliyor. Çünkü bizim onlara olan ihtiyacımızı tam anlamıyla hissedemediğimiz için. Mesela bunu başka bir örnekle açabiliriz. Mesela düşünelim, abartı bir örnek veriyorum. Mesela ölümcül bir hastalığa giriftar olan bir insanı düşünelim ve bu doktora gittiğinde doktor ona bir ilaç yazıyor. Bu ilacın tadı çok acı olabilir. Kendisine bu ilacın ihtiyacı olduğunu hissettiği zaman, bildiği zaman bu ilacı hiç düşünmeden, hiç tadına bakmadan, tadının hiçbir ehemmiyeti kalmadan bu ilacı kullanmaya başlayabiliyor. İşte aynı bunun gibi de biz kendimizi ibadetleri ihtiyacını hissetmediğimiz zaman bu ibadetler bize zor gelmeye başlıyorlar. Halbuki ben bir uzman aile danışmanı olarak şunu söyleyebilirim ki Cenab-ı Allah'ın bizden beklediği bütün ibadetler, bizlere farz kılınan bütün ibadetlerin altında bizim sadece daha mutlu ve daha huzurlu bir hayat sürdürmemiz içindir. Yoksa Cenab-ı Allah'ın hepiniz biliyorsunuz ki bizlerin ibadetlerine ihtiyacı yok. Doğduğumuz günden nefesimizi vereceğimiz en son güne kadar mutlu ve huzurlu bir şekilde geçirebilmemiz için Cenab-ı Allah bizlere belli başlı ibadetler emretmiştir. İşte biz bunları yapmadığımız sürece bizim ruhumuz dinlenemiyor ve kendisini onaramıyor. Çünkü ruhun yapısında şöyle bir yapı vardır. Ruh hiçbir zaman olduğu yerde durmak istemez. Ruh devamlı inkişaf etmek ister, devamlı kendisini yenilemek ister, devamlı Cenab-ı Allah'a yaklaştırmak ister. Ama insan bunu yapmadığı zaman işte o zaman bizlere aynı demin verdiğim örnekteki gibi nasıl ki uyandırmak için insanlara küçük küçük musibetler verir. İşte annenin çocuğu uyandırması için ilk etapta ona şefkatli bir ses tonuyla oğlum kızım hadi kalk geç kalıyorsun. Çocuk ona tepki vermediği zaman bunun şiddetlenmesi gibi hadi kızım oğlum demedim mi sana kalk ayağa geç kalıyorsun, iş yerine geç kalıyorsun, randevuna geç kalıyorsun gibi ses tonunun şiddetlenmesi gibi işte Cenab-ı Allah da bizleri uyandırmak için eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, iş yerinde ya da başka hastalıklarla, bir nebze musibetlerle bizi bu gaflet uykusundan, bu derin uykudan uyandırmaya çalışıyor. Cenab-ı Allah hepimizi bu gaflet uykusundan bir an önce uyandırmaya nasip etsin. Selametle kalın.